Gözde Optik sponsorluğunda B iki B üç Azgören futsal takımımızın attığı en güzel golü sizlerin oylarıyla seçiyoruz. Canlı yayında yapacağımız çekiliş ile birinci olacak gole oy veren üç kişiye sponsorumuz tarafından güneş gözlüğü hediye edilecektir. Beğendiğiniz golün aday numarasını yorum bölümüne yazarak seçtiğiniz gole destek olabilirsiniz. Furkan köşe vuruşunu kullanacak. Sağ taraftan Mert arka direğe doğru hareketlendi. Kullanıldı. Defanstan seken top. Mert vurdu ve sağ üst köşeden mükemmel bir gol. Eskişehir için bir duran top şansı. Topun başında Mert. Önünde iki kişilik bir baraj var. Hakemin işareti bekleniyor. Kaleci son hazırlıklarını tamamladı. Kaleci barajla aynı hizaya kadar çıktı öne. Mert geldi, vuruşunu yaptı, topun dibine girdi. Mükemmel bir aşırtma yaparak topu ağlarla buluşturuyor Mert. Kenardan Eskişehir oyunu başlatacak. Pas Osman'a geldi. Osman, Osman pasını Furkan'a verdi. Furkan ilerliyor. Önünde bir rakibi var. Rakibini geçti. Sağ çaprazda. Vurdu ve gol. Yerden net bir vuruş. Furkan mükemmel bir gol atıyor. Ertuğrul son çizgide topla buluştu. İçeri çevirdi. Mert ıska geçti. Takip etti Ertuğrul. Topu önünde buldu. Vurdu ve gol. Kadir topu ileriye Furkan'a doğru gönderdi. Furkan topuyla çok şık kurtuldu. Kaleciyle karşı karşıya vuruşunu yapıyor. Sol üst köşeye mükemmel bir gol Furkan'dan geliyor ve maçın da bitiş düdüğü çalıyor. Top şimdi Naci'de. Naci Furkan'la oynadı. İleriye doğru çıktı. Furkan tekrar Naci'ye oynadı. Naci karşı karşıya. Topun hafif dibine girdi. Kalecinin yanından topu ağlarla buluşturuyor. Furkan topu aldı. İki rakibi önünde. Onları geçmeye çalışıyor. Furkan'da top hala. Furkan şık bir dönüşle rakiplerinden kurtuldu. Kaleye doğru yöneldi. Vuruşunu yapıyor uzak köşeye ve gol. Uzak köşeye güzel bir vuruş geliyor Furkan'dan. Golü atan isim Furkan. Top Kefattin'de. Kefattin Furkan'ı görüyor. Furkan topuyla harika bir vuruş yapıyor. Kaleciyi geçmeyi başarıyor. Top ağlarda gol Furkan. Ali topla birlikte ileriye doğru çıkıyor. Sağ çizgide Furkan. Furkan'a pasını verdi. Furkan tekrardan içeriye Ali'ye. Ali vuruşunu yapıyor ve gol ve gol. Çok organize bir gol.
Düşük olunca etkili olmadı. Kalecinin üstüne de gitti top. Şimdi Eskişehir adına Murat. Birinci rakibini, ikincisini geçti. Şut ve gol! Rakibine çarpan top. Biraz da şans golü oldu. Kaleci Hasan kontrpiyede kaldı.